İmam Rıza, İmam Mehdi'nin özelliklerini anlatıyor. Aklımda kaldığı kadar diyor anlatayım diyor sahabi. Mehdi insanların en bilgini, en hikmetlisi, en takvası, en halimi, en cömerti, en çok kulluk yapanıdır. Ee, her tarafı görür diyor. Yani herhalde televizyon, internet ona dikkat çekiyor olabilir. Efendim. Onun gölgesi yoktur diyor. Herhalde televizyondaki görüntüsü kastediyor. Çünkü televizyonda görüntü iki boyutlu olduğu için görüntüsü olmaz, şey gölgesi olmaz. Yani ona ışık, yani televizyonu çok mükemmel açıklamış. Bak her yeri görür diyor. Sağı solu her yeri görür diyor. Gölgesi yoktur diyor. E, televizyondaki görüntünün gölgesi yok, değil mi? Gözü uyur fakat kalbi uyumaz. Yani kalbi sürekli Allah'la beraberdir diyor. Ona ilham edilir Allah tarafından. Yani kalbine Allah ilham eder. Kokusu misk kokuların en güzelidir. Çok güzel bir kokusu vardır diyor. Duası müstecap, kabuldür. Hatta dua etse taş ortadan yarılır diyor. Yevmül Helas seksen dörtte. Yani hiç ummadık şeyler bile olur diyor yani o duası. Taş ortadan yarılır, onu mecaz anlamında söylüyor. Yani en olmayacak gibi olan şeyler olur anlamında diyor.